Tamam mı? Herkes hazır mı? Evet arkadaşlar merhaba. Ee, iki bin, iki bin on dört yılı Yüksek Askeri Şura kararları biraz önce Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından onaylanmıştır. Buna göre Ege Ordu Komutanı Orgeneral Abdullah Atay Jandarma Genel Komutanlığı'na atanmıştır. Arkadaşlar biraz sessiz olur musunuz? Yani tekrar ediyorum. Yüksek Askeri Şura kararlarına göre Cumhurbaşkanımızın onayladığı Ege Ordu Komutanı e, Orgeneral Abdullah Atay Jandarma Genel Komutanlığı'na atanmıştır. Yüksek Askeri Şura'nın terfi, uzatma ve emeklilikle ilgili diğer kararları Genelkurmay Başkanlığı'nca açıklanacaktır. Hayırlı olsun. Teşekkürler.
Hocam herhangi ihraçla ilgili bir rakam var mı?
İhraç var mı?
Bu, bunun ötesinde e, ben bir şey söylemeye mezun değilim. Artık onu öbür taraftan takip edeceksiniz.
Ege Ordu'ya atananları da biz Genelkurmay'dan takip ediyor olacağız o zaman.
Evet. Bunun dışındaki bütün e, dediğim gibi terfi, uzatma ve emeklilikle ilgili kararları Genelkurmay e, Başkanlığı'nca açıklanacak. Oradan takip edeceksiniz.
Teşekkürler efendim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Birinci Ordu emekli.